Herkese merhaba arkadaşlar. Nilgün ve Tatları kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bugün herkesin kandili mübarek olsun. Önce onu belirteyim. Ve şimdi kedi dili ile yaş pasta yapacağım. Onun için önce kremamızı hazırlayacağım ben. Kremamızın içi için malzemeler 1 litre süt, 3 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı un, 1 su bardağı şeker, şöyle 1 yemek kaşığı tereyağı ve bir tane vanilya. Şimdi ve 2 pakette şöyle, bunlar çok gelecek ama ben gene de 2 paket çıkardım. 2 paket kedi dili kullanmak istiyorum. Öncelikle unumuzu dökelim. Nişastamızı döküyoruz. Şöyle iyice karıştırıyoruz. Hepsini karıştırdıktan sonra ocağıma koyacağım. Şu şekerimi de dökeyim bir bardak. Arkadaşlar ocağa koyduktan sonra da sürekli karıştıracağım. Topaklanmasın diye ve dibine yapışmasın diye. Vanilyayla tereyağını sonra kullanacağım. Pişmesine yakın. Evet, şimdi ocağımıza koyabiliriz bunu. Evet, ocağımın altını yaktım. Karıştırıyorum. Sürekli karıştıracağım. Kremamız koyulaşmaya yavaş yavaş başladı arkadaşlar. Altını kıstım ben ocağın. Kısık ateşte iyice çırpıcıyla iyice karıştırıyorum. Evet, bayağı bir koyulaştı. Şimdi bir paket vanilyamızı ve bir yemek kaşığı tereyağımızı koyduk. Şimdi iyice karıştıracağız eriyene kadar.
Evet, kremamız bayağı bir pişti. Şimdi altını kapatabiliriz. Arkadaşlar donmasın diye şöyle ara ara karıştıralım. Şöyle şu şekilde. Biraz da soğumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra pastamızı yapımıza başlayacağız. Şöyle. Bunları ben boşaltacağım. Şimdilik iki poşetini kullanacağım. Eğer yetmezse sonra tekrar takviye edeceğim. Evet arkadaşlar, ben kek kalıbı kullanmadan yapmak istiyorum kenarları için. Şöyle önce kedi dilimizi şöyle şu şekilde süte bandırıyoruz. Kek kalıbı kullanmak istemedim. Bu şekilde yapmak istedim. Ve nasıl olacak diye de gerçekten ben de merak ediyorum. Şöyle. Şimdi üstüne ben şöyle kremamızı güzelce dökeceğim kenarlarına taşırmadan. Tek katını yaptım. Şimdi şunu şöyle durdurmaya çalışacağım. Ben böyle denemek istiyorum bunu. Çünkü bu sürekli bu şekil yapmak aklımdaydı. Kenarına hiçbir yardım kullanmadan bunu bu şekilde yapmak istiyorum ben.
Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle kurdeleyle bağlayacağım. Kenarlarını hiç kırmadan yaptım. Şimdi şuralara koyacağım. İkinci katına geçiyorum. Gene süte batırıyoruz kedi dillerimizi. Ondan sonra içine yerleştiriyorum. Arkadaşlar 4 poşeti de kullanıyorum ben. Şöyle. Şöyle şimdi bir kat daha koyacağım ben. Kremamızdan. Katını da koydum. Şöyle kenarını bağlamak istiyorum. Donana kadar. Hiçbir şekilde düşme yapmadı. Ama şöyle gene de biraz bağlamak istiyorum. Ondan sonra donduktan sonra geri çözeceğim. Şimdi tekrardan süt dilimlerimizi koyuyoruz. 3 kat yapacağım ben. Şöyle şu şekilde sütümüze batırıyoruz. Evet arkadaşlar, 3. katımızı da döküyoruz. Son kat bu. Düzenlemeyi yaptıktan sonra süslememizi yapacağız. Şimdi 3 kat yaptım ben.
Evet, işlemimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi çilekle ben şöyle süslemek istiyorum. Ben şuralarını kesmek istemedim. Biraz daha büyük dursun diye. Siz kesmek isterseniz kesebilirsiniz. Ve şu şekerli kısımlarını da dışa getirdim. İsterseniz siz içe doğru da getirebilirsiniz. Şöyle çilekleri uzun koymak istediğim için birazcık şu görünümler daha güzel olsun istedim. Gerçekten çok muhteşem oldu. Çileklerin büyüğünü arıyorum arkadaşlar. Şu kenarlarda güzel dursun diye. Şöyle. Evet arkadaşlar, yaş pastamız bitti. Bu şekilde yapmak istedim ben. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi günler, hoşça kalın.